Ayrım 17. Sayfa No 113. 6. Sonrası. Hegel'in ölümünden sonra kendilerini onun izleyicisi kabul edenler iki kampa bölünmüşlerdir. Ortodoks ya da sağ Hegelyanlar Hegel'in son yıllarındaki üslubunu izlemişlerdir. Dinsel görüşlerini Protestan Hristiyanlık ile uzlaştırmışlar ve hak felsefesinde açıklanmış olan Prusya devletine ilişkin genelde olumlu bakış açısını kabul etmişlerdir. Bu muhafazakar Hegelyanist okul ortaya büyük düşünürler çıkarmamış ve Hegel'in felsefesi Berlin'de birkaç yıl boyunca yarı resmi felsefe statüsünü kazandıktan sonra öylesine kesin bir düşüşe girmiştir ki 1860'lı yıllarda Almanya'da tamamen demode hale gelmiştir. Öteki kamp ise çok farklıdır. Radikal eğilimleri olan bir grup genç adamdan oluşmaktadır. Onların Hegel'e yönelik tavrı, Hegel'in Kant'a yönelik tavrına benzemektedir. Hegel'in nasıl Kant'ın kendi başına bir şey öğretisini, kendi felsefesinin radikal içeriğini doğrulayan bir başarısızlık olarak görmüşse, Hegel'i inceleyen bu insanlar da onun Hristiyanlığa, Prusya devletine ve kendi zamanlarının geneline dair başarısızlıklarını Hegel felsefesinin radikal içeriğini doğrulayan bir başarısızlık olarak görmüşlerdir. Söz konusu grup genç Hegelyanlar ya da sol Hegelyanlar olarak tanınmaya başlamıştır. Gelecek onların olmuştur. Genç Hegelyanlar Hegel'in felsefesini daha iyi bir dünyaya yönelik bir talep olarak görmüşlerdir. Bu, bireyle toplum arasındaki zıtlığın üstesinden gelinmiş olduğu akılcı olarak örgütlenmiş bir dünyadır. Gerçek özgürlüğün dünyasıdır. Kısacası insan zihninin ve akıl gücünün mutlak üstünlüğünü yansıtacak bir dünyadır. Genç Hegelyanlar açısından bu daha iyi dünya, yalnızca hayal kurulan, bir anda çizilmiş ütopyasal bir ideal değildir. Hegelyan sistemin tarihsel ve felsefi argümanlarının doruk noktasıdır. Diyalektik bir ihtiyaç, içinde yaşadıkları dünyanın çatışan unsurlarını uzlaştırmak için ortaya çıkmak zorunda olan bir sentezdir. 1830'lar Almanyası'nın Hegel felsefesinin sonucu olabileceği yönündeki ideaya burun kıvıran genç Hegelyanlar, kendi radikal vizyonlarını gerçekleştirecek yollar aramaya koyulmuşlardır. İlk olarak dini, insan gücünün tam potansiyeline ulaşmasına izin verecek bir toplum için ciddi bir engel olarak kabul etmişlerdir. Fenomenolojinin mutsuz bilinçliliğe ilişkin bölümündeki ipuçlarını geliştirmek suretiyle dinin yabancılaşmanın bir biçimi olduğu argümanını getirmişlerdir. Allah'ı insan yaratır ve sonra Allah'ın kendisini yaratmış olduğunu hayal eder. İnsan kendisinde iyi olan ne varsa kendi Allah imajına koyar. Bilgi, iyilik ve erk. Bunun ardından da insan bizzat kendi yapımı olan bu imaj önünde baş eğer ve bununla karşılaştırarak kendisini cahil, günahkar ve zayıf görür.
İnsanoğullarını tam güç kullanacak şekilde yeniden var edebilmek için yapılması gereken tek şey, onların ilahsal olanın en yüksek halinin gerçekte insanoğlunun ta kendisi olduğunu kavramalarını sağlamaktır. İki genç Hegelyan bu bağlamda dine ilişkin olarak 19. yüzyıl düşüncesi üstünde çok büyük bir etki yaratmış olan iki kitap yazmışlardır. David Friedrich Strauss tarafından yazılmış olan Life of Jesus'ta İsa'nın hayatı, ayetler, tarihsel eleştiriye açık kaynak malzeme olarak kullanılmak suretiyle gelecekteki bütün tarihsel İsa incelemeleri için bir model oluşturmuştur. Ludwig Feuerbach'ın The Essence of Christianity, Hristiyanlığın Özü, geleneksel dinin tamamını insanın kendi tavırlarını başka bir küreye yansıtması olarak tasvir etmiştir. Dolayısıyla bu da bir dinsel inanç psikolojisi geliştirmek için yapılmış ilk girişim olmuştur. İngilizceye Marian Evans, ki aynı zamanda Strauss'un çevrilmesine de yardım etmiştir ve daha çok takma adı ile George Eliot olarak tanınır, tarafından çevrilen bu kitap, Hegel'in kendi yazmaları Almanya dışında pek az bilinirken dünya çapında bir etki yaratmıştır. Genç Hegelyanlar daha sonra dinin ötesine de geçmişlerdir. Feuerbach yine daha radikal bir eda ile Hegel'in idealarını yazarına karşı kullanmıştır. Hegel'i gerçekleri dünyaya ilişkin gizemli bir eda takınarak sunmuş olmakla suçlamıştır. Zihnin nihai gerçek olduğuna inanan Hegel, dünyanın ahenksizlik sorununu düşünce alanında bir sorun olarak görmüş ve dolayısıyla felsefenin bunu çözebileceğine inanmıştır. Bu kez de Feuerbach Hegel'i dönüştürmektedir. Olgu düşünceden türetilmemeli ve fakat düşünce olgudan türetilmelidir. İnsanın gerçek temeli zihni değildir. Zihnin gerçek temeli insandır. Hegel'in kendi kuramı da bir tür yabancılaşmadır. Zira gerçek, yaşayan insanların özünü kendi dışlarında kendi başına bir tür zihin olarak ele almaktadır. Bizim ne teolojiye ne felsefeye demiştir Feuerbach, aktüel yaşamları içinde gerçek insanları inceleyen bir bilime ihtiyacımız var. Buradan sayesinde Hegel düşüncesi üstüne çalışmalarının unsurları dünya tarihinde kalıcı bir etki bırakmış olan genç Hegelyen'e ulaşmak fazla zaman almamıştır. Karl Marx, Berlin Üniversitesi'ne Hegel'in ölümünden 6 yıl kadar sonra gelmiştir. Kısa süre içinde kendisini genç Hegelyanlara yakın hissetmiş ve o günlerin dine yönelik hakim eleştirisine katılmıştır. Feuerbach, düşünce alanından öteye geçme ihtiyacını ilan ettiğinde Marx bu çağrıya hevesle karşılık vermiştir. Marx, 1844 el yazmaları Hegel'in fenomenolojisini yabancılaşma ve emeğin önemine yönelik açıklamalarından ötürü methetmiştir. Ardından kapitalist sistem içindeki yabancılaşmanın anahtarı olarak kendi emek görüşünü geliştirmiştir. İnsanlığın özgürleştirilmesi için yabancılaşmış emek ilga edilmelidir.
Yabancılaşmış emeği ilga etmek için demiştir Marx, özel mülkiyeti ve onunla birlikte yürüyen ücret sistemini ilga etmek, başka bir deyişle komünizmi kurumlaştırmak gerekir. Bu gençlik el yazmalarında Marx, komünizmi Hegelyanların tanıdık bulacakları terimlerle tanımlar. Komünizm, insan ile doğa arasındaki ve insan ile insan arasındaki uzlaşmaz çelişkinin gerçek çözümüdür. Varlık ve öz arasındaki nesneleştirme ile özünü onaylama, özgürlük ile gereklilik, birey ve türler arasındaki çatışmanın gerçek çözümüdür. Çözülen ve kendi kendisini çözüm olarak gören tarihin eleğidir. Marx yaşlandıkça daha az Hegelyen terminoloji kullanmış ama Hegel'in felsefesini dönüştürmek suretiyle ulaştığı komünizm görüşünü asla terk etmemiştir. Bir yarar sağlamasa da uzun yıllar önce ölmüş düşünürlerin tekrar hayata dönüp de idealarına ne olduğunu görmeleri üstüne fikir yürütmek eğlendiricidir. Herhalde pek azı felsefesinin tarihsel doruk noktasının mutlak ideanın kavranması değil de 100 yılı aşkın bir süre bütün dünyada devrimci hareketlere ilham veren komünist bir toplum vizyonu olduğunu görecek olan Hegel ölçüsünde şaşırıp irkilirdi. Kitabın sonu 14 Eylül 2013.